Kava, Kavala. Öbür rotadan gideceğiz. Bu da değil. Şu. Başlat. Murat abi teşekkür ettim her şey için.
Hadi oğlum hadi. Hadi kendinize iyi bakın.
Metal boynuz. Efe kendine iyi bak.
Abim görüşürüz, kendine iyi bak.
Abi Kavala'da görüşürüz.
<laughs> Abi görüşürüz, kendine iyi bak.
Bak iki bin on sekizdeki şeyi repliğin aynısını kullanacağım Norveç'e giderken. Önden çık.
Arkamdan mı geleceksin?
Bak aynı video yapacağım hadi.
<laughs>
Sonunda gidiyor muyuz abi?
Hadi bakalım.
Sonunda gidiyor muyuz abi?
Evet, şu anda gidiyoruz. Yola çıktık. Önümüzde altı yüz elli kilometre yol var.
Benim şu an navigasyon karanlık.
Benimki gayet aydınlık. İtalya'dan çok kork.
İtalya'dan mı?
Bırakacağız motorları, gezeceğiz.
İtalya hakkında bak iki tane uç yargı. Bir gidenler diyor ki abi deli gibi hırsızlık var, sakın dışarı bile çıkmayın, sizi bile çalarlar diyen bir tayfa var. Bir de abi ben gittim Napoli orası her yerini gezdim hiçbir şey olmadı, gayet güzel bir ülke diyen de var. Şimdi biz hangi kesimde olacağız? <laughs>
Vallahi iyi kesimde olmayı tercih ederim de.
İlla ki canım. Ya işte her yeni bir macera, her yeni bir tecrübe. Vallahi. Ama şu an bir şey söyleyeyim mi abi? Bir şey itiraf edeyim mi şu an?
Et bakalım.
Şu an çok mutluyum lan. Vallahi çok mutluyum. Şu an aşırı serotonin salgılıyor <laughs> vücudum.
Arkadaş kumandaya mı bakayım, motorun önüne mi bakayım? Heh. Evet, şu anda aynaları da kontrol ettik. Gayet güzel.
Peki biz şu an neredeyiz? Manyas'tayız. Bandırma'ya doğru gidiyoruz.
Bandırma'ya gidiyoruz, oradan Çanakkale'ye geçeceğiz.
Önümüzde yine Taner. Herkese selam olsun bu arada. Yeniden düştük yollara. Lan nereye gidiyoruz? İsviçre Alplerine gidiyoruz.
Yani sadece İsviçre değil, Avusturya, İsviçre, İtalya, yani ana tema bu.
Ah. Ya bence Rusya'ya gidecektik ya.
<laughs> Gidiyor.
Yok bak ışık yanıyor, kendi kendine gidiyor, anlamadım ben böyle.
Bozulmuş.
Niye böyle bu iş?
Bozulmuş Alican. Bak benim bilek de şöyle sabit yerinde duruyor, gidiyor motor. Nasıl olacak bu iş? Bilek sabit duruyor.
Bandırma'ya uğrayacağız. Bandırma'dan sonra Çanakkale Köprüsü değil mi?
Aynen öyle. Çanakkale'ye doğru gidiyor.
Bandırma'dan çıkışta Moto on İlhan Usta'nın yanına uğradık. Kendisi çok sevilen, sayılan, değerli bir usta. Aynı zamanda esnaf arkadaşlar. Ben ilk defa tanıştım. Yani daha önce ismini duyuyordum bizim Murat abiden, Taner abiden vesaire. Yani hem ustalığıyla hem esnaflığıyla saygı gören birisi. O kadar saygıyı da boşuna hak etmiyordur herhalde. Abi tanıştığıma çok memnun oldum. Ne çok motor var lan.
Oradan iniş var mı Alican?
Abi Enduro ya bu.
Şuraya çıkacağız, dikkat et.
Kaldırımlardan hoplayacağız, zıplayacağız. Ne olacak sanki?
Gel.
Başlat ya.
İnanım çok iyidir ya. Motor konusunda tek geleceğin adres burası ya.
Bak benim navigasyon hala karanlık, açmadı ışığı.
Bende sıkıntı yok. Onun ayarı vardır, hassasiyet ayarı vardır diye düşünüyorum. Bende hiçbir şey yok bak, hiçbir sıkıntı yok bende.
Şu an karanlık yani. Şöyle bakıyorum. Yaklaşıp bakmam lazım. Zor görüyorum.
Bende çünkü öyle hiçbir öyle bir sıkıntı yok.
Neyse halledeceğiz. Şu an aydınlatıyor. Bunu ilk çalıştığında neden yapmıyor işte?
Vallahi bende öyle bir sıkıntı yok. Çatır çatır çalışıyor birader.
Ya böyle şeyler normalde senin başına <laughs> gelmesi lazım ama.
<laughs> Dikkat et.
Anlamadım ben bu işi.
Dikkat et, B M W geliyor. Sert geliyor.
Ay ay. Lan adam gibi sür şu arabayı gerizekalı.
Benim ekran çok parlak birader. Sende hiç seninki değil ha.
Baksana onu diyorum işte bu bak. Hani ayarlarda var diyordun. Ha bak kapatınca açtı bak. Bak geri kısıyor. Bu tersine çalışıyor bu sensör. Mal mıdır nedir? Bak şu an parlattı ha. Geri kısıyor.
Evet, kapalı benimki de. Bak full de yapayım bunu.
Ha.
Ha, benimki de full değil zaten, yarımmış.
Tamam hadi gidelim. Uyuz etti beni ya dingil. Ve şu an Bandırma'dan yola çıktık. Çanakkale'ye doğru gidiyoruz. Sağ tarafımızda Çanakkale Boğazı. Çanakkale Köprüsü'nden geçtikten sonra artık Avrupa kıtasındayız. Avrupa'dan sonra da yönümüz, istikametimiz Kavala, Selanik, oradan Kuzey Makedonya. O daha önce Norveç'e giderken Balkanların sağ tarafını yapmıştık zaten. Bulgaristan, Sırbistan, Romanya. Oraları gezmiştik. Şimdi oralardan gitmeyeceğiz. Balkanların sol tarafı, yani daha batısından işte Yunanistan, Kuzey Makedonya, Arnavutluk. İlk istikametimiz doğal olarak Kavala. Kavala'ya uğrayacağız. Kavala'da zaten küçük bir şehir, çok bir şey yok, çok bir şey beklemiyorum ama en azından Kavala'yı bir göreceğiz. Bir Kavala kurabiyesi yeriz. Muhtemelen bugün Selanik'te kalacağız. Merhabalar.
Yolculuk nereye?
Şu tarafa.
O tarafa mı?
Aynen.
Aynı yöne gidiyor.
Güzel güzel süreriz beraber. Yani şuradan zart diye köprüye girmek varken ta bir de bayağı dolanacağız ha.
Evet, döndürüyor.
Aa.
Bir şey de mi yok lan burada?
Ne?
Bir şey de göremedim ben. Bir şey mi yok?
Ya zaten köprü olduğu için çıkışta alır parayı. Gerçi şu karşıda var mı? Var mıydı ya da?
Aynen, ilk defa geçiyor. Ne isim yapmış? Ne isim yapmış?
<laughs>
Ben bundan en az iki bin beş yüz lira.
Oh. Ee,
Yalnız hayvan gibi eserken de ayağa kalkmak mantıklı değil mi? Mantıklı bir hareket.
adam güzel. Adam güzel. Bayağı bir büyük ya.
Otur ya, dayanamadım. Rüzgara dayanamadım var ya. Yalnız rüzgar burada kararlı bak. Ellerimi bırak. <laughs> Ellerimi bırakabiliyorum. Ya lütfen öne geçer misin? Ben poz vereceğim kameraya. Hatta böyle şey yapacağım. Geriden hızlı gelip seni sollayacağım.
Ver baba.
Navigasyon yine koptu benim. Aha da H G S.
Sen var mı diyor, dükkandan bakıyor.
He.
Değil oldu, Bursa'da olmuştu o.
Ha verdi bilet. Ne yapacağız bunu? Ben bunu ne yapacağım şimdi ya?
Elinde tutuyor.
Evet, köprüden geçtik. Para mara vermedik. Buradan alacaklar muhtemelen. Kart da aldık. Hem kart aldık hem H G S'miz var. Oku lan plakamı. Ah okudu. iki yüz yirmi beş T L'ymiş. Köprü artı otoyol. iki yüz yirmi beş motosikletlere. Kavala'ya iki yüz elli sekiz var şu an. İpsala sağdan. Edirne, İpsala, Keşan. İpsala'ya gittiğimizde de zaten duracağız. Yurt dışı çıkışını ödeyeceğiz. Ondan sonra eSIM yapacağız. eSIM'i aktif edip oradan sonra sınır geçişini yapacağız agalar. Bak benimki bağlanmadı ya.
Neye bağlanmadı? Niye beni bağlandı?
Allah küfredeceğim. Neyse yolda bakarız dur. Hadi abi, Türkiye'den son yakıtımızı da aldık. Hazırım. Dur şunun modunu bir değiştireyim de bağlansın ya. Bak telefonda CarPlay diye bağlandı görünüyor.
Alfredi bu kabaş.
Onu da kapattım açtı. Allah cezanı versin. Ya yürü gidelim abi ya. Önden git de bari. Ha geldi geldi. <laughs> Devam. Yani keyfine göre hareket ediyor. Karşımız border. Yunan sınırı. Yalnız atlarımızı atlayıp Avrupa kapılarına dayandık ya, helal olsun ha.
Ha dayandık dayandık. Bize dayamasınlar az sonra da.
Abi Türksün sen, Türk. Avrupa'da. Gerçi sen Türk değilsin ki, sen Bulgarsın.
Ben Bulgarım.
Yalnız bayrak ne güzel sallanıyor ya, dalgalanıyor. Evet şimdi ne yapıyoruz? Vize de almadık. Alırlar ama bence vize, vizesiz. Konuşsak burada alırlar yani.
Oo sıraya bak içeride.
Sağdan gitti abi motorcular.
Evet.
Ana! Ana! Adamsın lan yemin ediyorum. Bak bak ne yazıyor? Motor otobüs. Ayağa kalkar şekil yaparım lan.
Ee, arabayla geldiniz beklersiniz böyle.
Ne oldu lan?
Bek ha, bekleyin bekleyin. Anca, bek anca beklersiniz.
<laughs> Ana! Şunlara bak. Neyi bekliyor ki bunlar?
Ne bileyim. Sınırdan geçmeyi bekliyor bunlar ya.
Yalnız arabalar girmiş bizim buraya. Söyleyeyim abi, geri çıksınlar, biz öncelikliyiz.
Biz öndeyiz abicim, burası motor yeri. Bak motoru çalıştırdı. Muhtemelen bizim önümüze geçip ne yapıyorsunuz biz burada bekliyoruz tribine girecek.
Sen de göster motosiklet diyeceksin.
Ha, ben de diyeceğim ki burası motosiklet line'ı. Dur o cümleyi kurayım, İngilizceyse yabancıysa. Ne diyeyim? This line for the motorcycle. İyi, aferin. Ne lazımdı bize? Pasaportla, pasaport, yeşil sigorta bahsetmiyor. Onu da sistemde görüyor çünkü. Sadece pasaportu vereceğiz. Hazır edelim. Aha, Type-C kablo var ha. Tip A'dan tip C'ye şeyden var mı?
He.
Tamam.
Alican ne yapıyorsun?
Fotoğraf çekiyorum. Gayet normal bir olay bence bu. Öyle.
Hadi bakalım yürü.
<laughs> Motorlar bayağı az yakıyor ha. Sınır geçişinde.
Neyi çekeyim?
He?
Neyi?
Bye bye happiness. Day day day. Kolay gelsin. otuz dört ruhsat. Şu benim ruhsatım hocam. Çifter çifter geziyorum. Öyle çift çift. <laughs> Bu Norveç'e gittiğim pasaport benim. Norveç'e bununla gittik işte. Vizem de bak nerede? Aha vizem de burada bak. Schengen vizem. İsteyince de veriyorlarmış. Niye yeşil aldık ki? Pasaport. Kolay gelsin. Abi, Taner abi. Ana interkom yok lan. Neyse sen işlemleri halledip gelene kadar ben yürüyeceğim abi. Ne oldu ya? Ulan senin. Neyi unuttuk biz? Ne oldu? Ne yapılacakmış? İyi de burada kimse yoktu ki. Abi sağdan gir, sağ. Sağ duvarların arkasından gir. Gir sağdan. Bura, bura motosiklet yolu baksana.
Emin misin?
Gir.
Motosiklet yolu.
Ya gel abi sen güven bana gel ya. Bak motosiklet işareti işaretçileri var. Soldan girelim.
Burası şimdi neresi?
Bak benim, benim CarPlay yine çalışmadı.
Benim çalıştım.
Küfür edeceğim. Kolay gelsin. Efendim? Ee, otuz dört Edirne. Aynen. Aynen.
sıfır yedi altı.
Aynen Taner Yılmaz.
Doğrudur.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Yalnız ben montum falan üstüne oturdum gidiyorum ha mal gibi.
Az sonra giyersin.
Türk askeri selam.
Evet. Sınırı geçiyoruz. Şu anda aa, tam ortası burası. Evet. Welcome to Greece.
Bence bence bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Yalnız asfalt kalitesini fark ettin mi?
Ya Yunanlılar çok şey ya. Şuraya bak anasını, çukur dolu la.
Şey de böyle ha. O gideceğimiz dört yüz kilometre yol da hemen hemen böyle. Bir kısmı güzel, bir kısmı bazen kötü. Yani en son kötüydü.
Türkiye gibi zengin millet mi bunlar ya? Biz anasını her şeyimiz var bizim, yolumuz, sarayımız.
Abi olmaz.
Olmaz. Evet. Adamların yolu yok la.
O değil de. Ha yo. Benzinlikten bir yana yirmi beş dakika geçmiş.
Ne diyor buradan?
İyi. Sağdan gideceksin diyor.
Sağdan git diyor da burada. Oo, ulan ağlıyor, sınır kapısına bak, ağlıyor anan, anasını satayım.
Motor. Ta tamam geç.
Lan.
En öne geç ya. He, burada bizi dezenfekte <laughs> ediyorlar. Or Mi mikrop götürmeyin lan diyor oraya.
Oo, deterjan. Deterjanlı sudan da geçtik. Öne geçeyim mi?
Geç geç. Direkt geç hiç. Ne? Allah Allah.
Ee, kapalı orası.
Tamam, en soldan gireriz. <clears throat> Bir tanesi mi çalışıyor şu an?
Evet, bir tanesi çalışıyor.
Tamam. Bir tanesi çalışıyor.
Dostum sınır kapısı ağlıyordu. <laughs>
Ya
Sınır kapısı ağlıyor.
motosiklet şu eleman bize hareket yapacak.
Evet. Evet.
Al bizi la sağdan. Hadi la. Polis hadi hadi.
Kalimero.
Abi bu beni katil edecek. Ben bunu kırarım ha.
Vallahi benimkinde bir sıkıntı yok birader.
Aha geldi. Aha navigasyon geldi, ne ilginç. <laughs> Var ya bu bizi yolda bırakacak abi şerefsiz.
Hayır. Ha, yok. No no. Off. Kamera yok diyor da kamera zaten.
Tamam şunu da çıkaralım o zaman. Abi ben şurada bir giyineyim ya. Ne? <laughs>
Nerede bizim sınır kapısı? Nerede bunların sınır kapısı? Çürümüş demirler çürümüş. Her şey çürümüş. Kalimera, kalimera. Bunlar hep siyasete kardeşim. Hiçbir şey yapmamıştır.
Gelmeseydin abi. Seni zor zorla mı getirdi adam seni buraya?
Allah. Ya zorla girmiyoruz zaten biz.
Ee?
Rahat rahat girdik. Ama yani yakışmıyor. Yani bir Yunanistan'a yakışmıyor böyle bir şey yani.
Niye? Bir Yunanistan dediğin ne ki?
Ya koskoca Avrupa Birliği <laughs> ülkesi.
Ya ama. Lan Yunanistan dediğin ülke bizim Bayburt kadar lan abi.
Ama yani iyi hızlı geçtik ya, bir sıkıntısız.
Devam.
Hiçbir sorun yok.
Ben önden gidiyorum. Hadi gel sen çekeyim.
Bu kadar mı sınır geçişi?
He.
Eee sigaraları biz boşa mı sakladık?
He. <laughs>
Bakayım bileydik daha fazla alır.
Ve Yunan topraklarına demir atımızla adım atmış bulunmaktayız arkadaşlar. Sınır geçişi gayet hızlı. Türkiye tarafında gördünüz zaten, izlediniz ya aynı. Ama şimdi bu yol üç yüz elli dört yüz kilometreye yakın kısmı bu yolun, yani bu yolun <laughs> böyle. Hiç abartmıyorum. Şimdi girerken de sürekli tıt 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 bir sürü para vereceğiz. dört yüz kilometre böyle gideceğiz. Bakalım. Motosiklet bir. Bende bozukluk vardı. Ben onu vereyim bari. Sağdan geçeyim.
Ben de şuradan ha, açayım şurası.
Orta kapalı.
Ben cebimden euroları çıkartayım bari ya.
Hello. Hmm, just a minute. Aa, bir. Aa, bir yirmi. Heh. Vereyim mi seninkinde?
Euro var.
Yok, direkt vereyim.
Ver.
This other motorcycle. Okay.
Şuradan şey yapayım ben de. O euroyu şuraya koyayım da.
Hatırladığım kadarıyla öyle. En az on defa duruyorduk yani.
Allah Allah.
Her yirmi kilometrede, yirmi beş kilometrede bir var. Saçma sapan bir şey. Soldaki tepe ne güzel ha, ağaçlar ağaçlar. Aha abi şey mola.
Nerede?
Dinlenme tesisi var, bak bak. Gel gel.
Nerede bak?
Aha gölge gel.
E, onu diyorum zaten.
İşte bu yolda dinlenme <laughs> tesisi var. Ya Allah cezanızı vermesin ya. Bu nedir ya arkadaş? Ne oldu? İnemedin aşağı.
Niye ineyim ya?
He, nerede kaldı Enduro ruhu? Oo, ben buraya işerim daha.
Debriyajını bunu sen çok aşağıda ayarlamışsın. Ben alışmamışım. Bak görüyor musun?
E bana bana göre işte. Yavaş yavaş bırak.
Benimki yukarıda ayarlı ya.
Seninki de çok yukarıda lan abi.
He.
Oha.
Yalnız makine akıyor.
üç oldu. Fark var lan abi. Oha. Kafa sallıyor aga. Çantalar var ya arkada. Çantalar olduğu için kafa sallıyor. Şu an kafa boşta yani. Arkada bayağı yük var. Onu dağıtmak lazım. Baksana. Böyle çeviriyorum.
Yük. Yük harbi yük. Arkadaki yük. Oo, motorcuya bak. Kim bu motorcu? Üf, motorcuya bak be.
Arkadan beyaz karlı biri geliyor.
Şimdi nasıl?
Servercik daha güzel gözüküyor.
Ee, aynalarını da bozdum. Ah.
Baktığın zaman çok şey duruyor la. Boş, heybetli duruyor. Hiç beş yüz C C gibi durmuyor.
Ana para isteyecekler la bize.
O orada benim önde. Cüzdanı aç.
Tamam. Uh, hello. Evet var sağda. Tamam yeah. Okay okay we know. Ya zeki adamın hali başka ya.
Ne diyor?
İki motoru da alayım mı dedi. Tabii ki dedim. Tamam teker teker geçin ama dedi. Bilginiz olsun dedi. İşte bak akıllı insan abi. Bay bay.
Olay. Yani makinenin şeyi iyi. Yani korku falan şuraya bak aman uçuyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
He.
Sağ gidon yükseltme şart bunu.
Şart şart.
Ya kamburu çıkıyor. Şöyle şöyle duracaksın. Aynen.
Hem yükselteceksin hem kendine doğru çekeceksin.
E şey yapalım. Motomarkette vardır. Alalım.
Ha, AliExpress'ten alırım ben dönünce ya.
Varsa.
Alacaktım da vazgeçtim.
Göstergesi bilmem nesi ön camı en uzak motor bu, biliyor musun?
Uzak, uzaklık olarak mı? Ya burada sen kamerayla çekim yapıyorsun ama e, camın ortasını çek, onda daha rahat çekilir sanki.
Nasıl abi yoldaki dinlenme tesisi on numara değil mi?
Vallahi burada dinlenme tesisi kursan köşe olursun ya.
Ya dinlenme tesisine gerek yok. Şuraya bir tezgah koy. Su sat abi.
Değil mi?
Vallahi bak. Hayır. Yüzlerce kilometre boyunca bir tane böyle durup da bir su, çay, may içeceğim bir yer olmaz mı ya?
Yok işte. YouTube'da paylaşıyor Alican. Ee, Alican Kolsuz. Kolsuz YouTube'da.
Aynen.
Aa Kolsuz işte bakayım.
O, o.
Ha o.
Tamamdır. Hadi sana da abi.
Arada kardeşim.
Navigasyon bağlandı mı?
Evet benim bağlandı şak diye.
Benimki niye bağlanmadı şak diye. O şey yazsana abi o zaman kamp.
Bir saniye yazayım. Aleksandros.
Aynen. Ha geldim abi zaten. Lan telefonun şarjı bile yüzde yirmi altı ha. Bir an önce gidelim abi.
Tamam. Hadi yolculuklar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ben bundan sonra hız sabitleyicisi olmayan motora binemem ha.
Ah, Kışımın kenarı.
<laughs> Abi gerçekten binemem ya. Bilmiyorum. Ellerim benim biliyorsun narin.
Ha.
Ya kremlerini falan. <laughs>
Lan abi.
Hmm, hadi şu kampinge varalım da bir bakalım. Tam bir altmış dokuz dokuz bir yetmiş işte ya, bir yedi. Normal zaten, bundan sonra hep fiyatlar bu şekilde olacak, yakıt fiyatları.
Pahalı yani. Türkiye ucuz.
Türkiye ucuz canım. Türkiye'de bir, bir avro.
İsviçre'de kaç para acaba?
Orada iki frank falan aynı.
yüz lira.
bir doksan iki pardon iki yirmi.
Oha!
bir doksan iki yirmi frank arası.
Parayı orada yiyeceğiz.
Norveç gibi işte. Biz niye böyle çok paramız var gibi hep en pahalı ülkeleri geziyoruz? Biz niye <laughs> Suriye'ye gitmiyoruz, İran'a gitmiyoruz?
Oralara da gidelim Alican.
Abi Rusya'ya gidelim ya. Bak
Ya, seneye Rusya'yı planla o zaman.
tamam. Bak şu an Avrupa bizden ucuz. Niye diyeceksin? Biz o zaman Norveç'e gittiğimiz zaman bir tane pizza yiyeceğimiz zaman Türkiye'de pizza iki yüz liraydı. Avrupa'da beş yüz liraydı.
Evet, şimdi burası daha ucuz.
Ve şimdi ya kafa kafaya ya da ucuz. O yüzden şu an şanslıyız yani. Aslında şu anda gezilmesi lazım. Allah'ını seversen. Geçen bu seneyle geçen sene hariç Türkiye'de Yunanistan'a gidip kaç kişi yiyip içip eğlenip geliyordu? E şimdi gidiyorlar çünkü Yunan ucuzlamadı. Türkiye pahalandı.
Pahalandı Türkiye işte.
O yüzden adamlar da gidiyor yiyor. Helal olsun abicim. Mal nerede ucuzsa gidip oradan yiyeceksin. Olay bu kadar basit yani.
Bu kadar basit. Kamping diyor burası bak.
Buralarda çok demek ki. Baksana kamping, bungalov. Ya orayı beğenmezsek başka yere sorarız yani. Yo, buradan girecektik abi işte.
Hayır lan. Ha, buradan gelecektik lan, doğru.
Ha, bir de diyor ki açık önümde <laughs> diyor. Gel buraya dön gel. Buradan dümdüz gidince Alexandris. Ya bu isimleri ben okuyamıyorum bu alfabeyi ya. Ne bu şimdi? Camping Alexandros.
Burada kalan var mıdır acaba?
Umuyorum yoktur da uygun fiyata verir ya.
Evet.
Pazarlık yapalım.
Yapalım.
Aa da geldik. Güzel duruyor abi mekan. Soralım bakalım. We are at the restaurant. Check out on iki. Restoran nerede? İleride abi gel.
Evet.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Mekan güzel abi. Duşu muşu, sahili.
Evet evet.
Ya, ya bir kamping zaten, daha fazla ne olabilir ki? Biz gidiyoruz da böyle. Aa burada motorcular var. Hello. Neyse park edelim de elemanları arayalım bulalım gel ya.
Hello.
Aa gel şu ağacın gölgesine çekelim. Kamping alanı bura. Aslında çadırları şuraya kurdursa gel şuraya kurarız ya.
E ne olacak?
He. Evet şimdi bir bakalım, pazarlığımızı yapalım. Ondan sonra kameramızı da kapatalım.
Bence gayet güzel Alican.
Güzel güzel mekanı beğendim. Bugün ne yaptık? Bugün seyahatimizin birinci günü.
Evet.
Bu da akşam yemeğimizi yerken günün özeti olarak. Sabah Bandırma'dan çıktık. İlhan Usta'nın yanına uğradık.
Yine olsun yanına orada.
Çanakkale'ye bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü geçtik. Çanakkale Köprüsü'nü geçtikten sonra İpsala sınır kapısını geçtik.
Dışı çıkış harcını yatırdık.
Ha, sınırda.
E-simlerimizi aldık.
Sonra İpsala'da işte yakıtlarımızı fullledik.
Heh.
Çünkü bu yol sıkıntılı olduğu için yakıtları fullledik. Yunanistan İpsala'ya geçtikten sonra ta Selanik'e kadar falan dört yüz kilometre bir yol var. O yol otoban. Her böyle yirmi otuz kilometrede bir durup para veriyorsun neyse. Selanik'e yetişemeyecektik. Dedik ki işte ayarlayalım. Kampingi bulduk burayı. Otobandan çıktık. Otobandan çıktığımız yol, o paralel yol hem ücretsiz hem de daha keyifli.
Çok güzeldi.
Yani şöyle keyifli, en azından motosiklette geldiğin için viraj var, gölge var, ağaç var, trafik var.
Tabii.
İlk günümüz böyle geçti. İlk günün sonunda Kavala'da. Dolayısıyla birinci günün özeti böyleydi. Bence tura güzel başladık ya.
Yo, ben çok keyifliyim. Çok güzel motor sürdük.
Aksilikse de. Neyse, kendinize iyi bakın.